Değerli izleyenler, alışveriş yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi ürünleri almalıyız? Sizler için araştırmaya devam ediyoruz. İzleyelim.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, sizlerle birlikte Londra'da alışveriş keyfine devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Kuzey Londra.
So don't cause disaster, nine lives left, time is a master, but we're walking slow, our hearts beating.
Efendim bugün yine Kuzey Londra'da bir alışveriş merkezini ziyarete geldik. Bugünün teması yaz alışverişi. Yaz alışverişi yapılırken nelere dikkat edilecek bunları konuşacağız efendim. Eğer ipuçlarını kaçırmak istemiyorsanız bizden ayrılmayın çünkü başlıyoruz.
Long time gone, enough roads we travel, make we concentrate, these puzzles unravel.
Alışveriş yaparken yakaladık sizi. Özellikle et reyonunun önünde bulunuyorsunuz. Neden burayı tercih ediyorsunuz ve fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Eee, burayı tercih edişimin sebebi fiyatları güzel, etlerin lezzeti güzel. Fiyat mesela dışarıdaki diğer eee storelarda üç yedi liraya yedi liradan fazla bazı yer Türk yerlerinde. Ama burada bayağı bir indirim var. üç kırk dokuz gibi bir fiyat. Bu çok güzel bizim için.
Um, the reason why I prefer to do my shopping here is because uh, it's a lot of varieties and a lot of fresh vegetables. So I prefer fresh.
You prefer for price. What about the prices?
The prices are really good and the staff is very friendly as well.
Good food. It's like fresh veg and like nice meat. Like we're having a barbecue today, so that's why we came to get the meat and stuff like that.
Oh, you have a barbecue today. How many of people?
Yeah, yeah, yeah. So there's about seven of us.
Seven of you?
Yeah, yeah,
Oh my gosh, it's a huge number. So uh, actually, what you gonna buy today?
yeah. So we're thinking of getting some lamb.
Some lamb?
Yeah.
Are you gonna...
Um, and just some veg.
What about the prices?
So it's good price, good value for money, and yeah, it's good quality.
Yeşilin her tonuna rastlanan İngiltere parklarında vatandaşlarımızın en büyük keyfi mangal. Güzel bir mangal içinse elbette önce lezzetli etler almak gerek.
Efendim az önce gördüğünüz vatandaşlarımız haliyle havalar Londra'da güzelleşince artık mangal yapma telaşına girdiler. Şimdi yanımızda Ali Bey var. Kasap reyonundayız. Ali Bey'e soracağız bakalım. Vatandaşlarımız özellikle mangal eti alırken neye dikkat etsinler ve buradan en çok hangi ürün tercih ediliyor? Ali Bey merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Ali Bey, mangal sezonu açıldı. Vatandaşlarımız en çok hangi ürünü tercih ediyor bugünlerde ve onlara ne tavsiye ediyorsunuz bu işin bir uzmanı olarak?
Genel olarak sattığımız en çok lamb shoulder, kuzu kolu dediğimiz pirzolalarımız, kaburgalarımız, kıymamız, köftelerimiz.
Peki Ali Bey, vatandaşlarımıza özellikle hangi eti tavsiye edersiniz? Hangi etten ne yapılsa daha güzel olur mangal için?
Tabii ki efendim, şöyle söyleyeyim. Özellikle kuzu shoulder'ı tavsiye ediliyor. Ee, kuzu shoulder'den dediğim gibi köftelik, kıyma yine yapabilirler. Ku- Kuşbaşı, e, kebaplık dediğimiz etten yapabilirler. Pirzolalarımız var, kaburgalarımız var.
Sosladığımız kanatlarımız var. Ayrıca özel olarak biz kendilerinin isteğine göre de yapıyoruz.
Yani buraya gelen vatandaşlarımız aslında mangallıklarını alıp gidebilecekler değil mi?
Tabii ki buraya gelen müşterilerimize sadece biz diyoruz ki gelsinler, biz kendilerinin isteklerine göre her şeyi hazırlayacağız. Mangallık.
Yaz hanımlarımız için aynı zamanda kışa da hazırlık anlamına geliyor. Hanımlar bu alışkanlıklarından Büyük Britanya'da da vazgeçmemişler ve şimdilerde tatlı bir telaş içindeler.
Efendim malumunuz hanımlarımız özellikle yaz aylarını Türkiye'de kışa yiyecek anlamında hazırlık olarak değerlendirirler. Ancak bu hazırlık yalnızca Türkiye'de değil elbette. İngiltere'de de aynı hazırlıklar yapılıyor hanımlarımız tarafından. Peki burada neler yapılıyor? Şimdi size biraz onlardan bahsedeceğim. Türkiye'de nasıl salçalar yapılıyor, onlar kış için tüketilmek üzere hazırlanıyorsa İngiltere'de de salçalar ikinci bir işlemden daha geçiriliyor. Burada hazır olarak satılan salçalar alınıyor. Arkasından da efendim o salçalar kurtularak burada kışın yemek üzere hazırlanıyor. Efendim yani Türkiye'deki hanımlarımız gibi İngiltere'deki hanımlarımız da kışa şimdiden hazırlanmaya başladılar bile.
Ve şimdi mikrofonlarımızı Mustafa Bey'e uzatıyoruz.
Efendim şimdi bu işletmenin yöneticilerinden Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun Mustafa Bey, yaz sezonu geldi. Yaz sezonu vatandaşlarımız için aynı zamanda hem mangal hem de hazırlık demek. Duyduk ki sizlerin de sürprizleri varmış. Nelerdir bu sürprizler? Bize biraz onlardan bahseder misiniz?
Efendim sürprizlerimiz e, salça, et'den olmak üzere iki üç tane değişik e, oferleri yaptık bu yaz sezonundan dolayı. E, bir nevi evdeki hanımlarına bir sürprizlerde bulunduk. E, çok güzel oferlerimiz var. Salça ve et olmak üzere şu anda. Böyle bir başlangıç yaptık.
Efendim şimdi ben bir dipnot düşeyim. Mustafa Bey az önce salçalardan bahsetti. Türkiye'de bilinenin aksine salçalar yapıldıktan sonra Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de ikinci bir işlemden daha geçiyor. Şimdi o işlemle ilgili detayları sizden alalım Mustafa Bey. Ne yapıyorlar burada vatandaşlarımız?
Efendim ne yapıyorlar? Bu ev hanımlarımız özellikle bu salça olayında e, çok bir üzerine durdukları ve özellikle evde uğraşmak istedikleri bir e, madde. Bu çok bizim Türklerden salça olmazsa olmaz bu yemeklerde. Ne yapıyorlar? Bunları bir acı ve e, tatlı olmak şartıyla aynı zamanda biberin acısı, biberin tatlısı, bir de domates salçası olmak üzere ikisini beraber alıp e, pul biberle beraber karıştırıp güneşte kurutuyorlar. Ondan sonra bütün kış boyunca da bu salçayı kullanıyorlar efendim.
Mustafa Bey son olarak neler söylemek istersiniz?
Efendim etin yanı sıra salçada da dediğimiz gibi büyük indirimler yaptık şu anda. Bütün vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz. Fiyatları ondan sonra farkında varacaklar. Farkımız fiyatımız diyoruz biz burada. Ee, biz kırk bir kırk beş Thorpe Park Lane, e, Haringey ile Woodkin arasında yer, yer almaktayız. Bütün izleyicilerimizi Buy to Save International Supermarket'e bekliyoruz.
Now the crescent moon and the stars that reach beyond whisper to us.